Go. Kanka sen niye bu kadar çok vuruyorsun? Ben safsız mıyım? Yo. Sek orospu çocuğu. Oğlum sekmiyorsun. Kanka vallahi sekmiyorsun.
Yeah.
Yemek. Oğlum sekmiyorsun vallahi sekmiyorsun. Lan havadasın bir de sek.
Adam adam be. Bak bak bak. Öf öf diyemedim ya.
Baga girdim baga girdim.
Oy oy oy.
Baga girdim.
Ne fix yedi. Ne fix yedi.
Neyse neyse sıkıntı yok.
Dur.
Sıkıntı yok. Erdem'in durası daha az.
Dur, dur, dur.
Er- Hızlı güç içiyorum. Erdem'in durası daha azdır. yüz liram kaldı ama olsun. Ee, Salmam salmam salmam. Ben, ben pot atmadım.
Hainlik işte. Hainlik.
yetmiş lira. E, ne, ne sekiz ya?
sekiz mi? Ben dokuz saydım oğlum. Bir de gelirken vurdu.
Kanka dört falan vurdum orada.
üç. Pat attı.
Tamam yeter. dört vurdum kanka.
Ben dokuz saydım.
Hadi go.
Bir de oradan iyiymiş o rate'i ta. Ha. <laughs> Topuk.
Adam ya kaskı çıkartıyor. Taşaklı. yedi lira. Hadi go.
Çöp set mi girdim bu da ya?
<laughs> Ya kanka ya. <laughs> Hoç. Ya kanka ben bir farkını göremedim ya.